Merhaba arkadaşlar. Yeni nesil soru çözüm videosuyla beraberiz yine tekrar. Evet, sorumuzda şöyle diyor. Çerçeve sorusu. Uzun kenarı 120 santim olan dikdörtgen bir çerçeve üst kenarından A noktasında 2 metre uzunluğunda bir iple duvardaki gibi asılı duruyor. Yani şu şekilde yer zemini, arada 1 metre. Biz bunu 100 cm olarak alalım arkadaşlar. Çünkü burası da 120 cm. İpimiz de 2 metre. Bu ipi de 200 cm olarak düşünelim. Sonra diyor ki Serhat bu çerçevenin alt kenarının yerden 20 santim daha yükselmesini istemektedir. Bunu sağlamak için de çiviyi yukarı taşımak yerine çerçevenin ipini kısaltıp aynı çiviye tekrar takmayı düşünüyor. Dolayısıyla Serhat ne yapacak? İpi kısaltacak. Ne kadar kısaltmıştır diye soruyor bize ipi. İpimiz 200 santim. Şimdi bakın kısaltılmış şeklini buraya çizdim. Dolayısıyla 100 santim aşağıdaysa bunun 120 santim yukarı kayması demektir. 20 santim yukarıya kaydırıyoruz çerçevemizi. Çerçevemizin eni nedir? 120, 120. Şimdi bakın şurada önce ele alalım. 120 santim. İpimiz 200 olduğuna göre arkadaşlar 100 santimi burada kalacaktır. 100 santimi burada kalacaktır. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi bir ikizkenar üçgen oluştu. Buradan aşağıya bir dik indirip bunu 60 ve 60 cm diye böldüğümüzde gördüğünüz gibi orada ikizkenar üçgen oluştu. Ve de şu kısa kenarı ne geldi arkadaşlar? Özel üçgen, bakın 6, 8, 10'un 10 katı olan hali. Şuraya 80 cm kalır. Yani A noktası ile çerçeve arası 80 cm arkadaşlar. Şimdi dediği gibi 20 santim yukarıya çektiğimizi düşünüyoruz. Çerçevemizin şurası yine 120. İpimiz kısaldı. İpi bulacağız zaten. Ne kadar kısaltı? Bakın burada ara ne kadardı? 80 cm idi. Bu 80 cm burada 20 santim kısaldığı için ne oldu? 60 cm'ye dönüştü arkadaşlar. Yine aynı şekilde dengede duracağı için çerçevemiz ikizkenar üçgen şeklinde duracaktır burada arkadaşlar. 120'yi de yine biz 60 ve 60 olarak ikiye böldüğümüzde bakın 60'a 60 ikizkenar dik üçgen çıktı. Yani 45, 45, 90 üçgenleri oluşmuş oldu. Neydi özelliği? 60, 60, 60 kök 2, 60, 60, 60 kök 2. Bakın ipimiz ne çıktı toplarsak 120 kök 2'ye ulaştı arkadaşlar. Kısaltıldı. Dolayısıyla başlangıçtaki ipimiz 200 santimdi. 120 santime düştü. Yani kısaldığı uzunluk 200 eksi 120 kök 2.